Arkadaşlar, antrenman yapıyoruz bugün Derya'yla. Bu Şerif, bu Derya tanımayanlar için antrenman yapıyoruz şu an. Şimdi maksimum hızla koşacağım. Bunlar arkada kaldı. Bir dakika göstereyim şöyle. Maksimum hız yapalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar antrenman yapacak mısınız? Hanımefendi antrenman Derya pardon. Kendimi vlog kazanıyor. Antrenman yapacak mısınız?
Bomba.
Bomba.
Çıkar yani.
Bomba. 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 Bu arada mənim telefonum səndən yaxşı göstərir məncə. Gəl baxaq. Gəl baxaq.
Evet öyle.
Mənimki yaxşı göstərir səninkindən. Arkadaşlar, Şerif önde gidiyor. Biz de koşu antrenmanı yapıyoruz Derya'yla. Amına geliyor. Arkadaşlar, araba geliyor.
Kapat şişman.
Bu da şişman tombul Şerifimiz.
Önünü kapat şişman.
Arkadaşlar 90 C'luz 90 C'yu 609.
Maalesef bunu Markete girince kamera şöyle yapacağım. Tamam. Okey.
Bu da market salonu. Neyse arkadaşlar, durdurmak zorunda kalacağız. Burada marketimizin içi. Burada marketimizin içi. İçi marketimiz. Gizlice çekiyoruz. İçini gizlice çekiyoruz. Burada marketin içi arkadaşlar. Şu an gizlice çekiyoruz. Evet, gizlice çekiyoruz şu an. Arkadaşlar, izin vermiyorlar. Gizlice çekmek zorunda kaldık. Marketimiz böyle. Marketin adı Dolu Market. Azerbaycan'dayız şu an. Biz Azerbaycanlıyız zaten. Azerbaycan'da Dolu Market diye bir şey var. Arkadaşlar, Derya. Evet arkadaşlar, çekelim bak böyle şeyler var işte. Mesela şöyle şampiyonlar mesela. Şampiyon pardon şampuan. Size gösterebildiğimiz kadar marketi göstermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Dondurmalar nerede derseniz markette burada. Derya'da dondurma çekiyor. Derya'nın kanalı adı Derya gidip abone. Açma lan. Arkadaşlar, bu dolu market aldığımız şey de bu. Bir dakika, güneş olduğu için göremiyorsun şu an. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, Böyle.
Bir dakika. Bir dakika. Patron. Böyle suharik diyoruz biz buna Azerbaycanca. Suharik.
Böyle şey aldım. Hani az da
Arkadaşlar, marketin adı bu. Bakın, market bu. Burada PlayStation var. Burada da kadınlar için, kızlar için yani makyaj salonu var. Orada da erkekler için berber var.
Evet.
Bu da benim arkadaşım Ömer. Bakın, sizin için marketi elimizden geldiğince göstermeye çalıştık. Bu da Ömer şu an süren. Bakın, sizler için marketi siz bizi Azerbaycan'daki marketleri görün diye sırf sizin için marketin içine girdik ve izin vermemelerine rağmen gizlice marketin içini baya bir çektik. Devam edelim. Bu araba bize bit dedi. Devam edelim.
Merhaba beyler.
Sizin için çektim. Siz de like atıp abone olun. Sizin için dolu marketi, Azerbaycan'daki dolu marketi çektim. Siz de like atıp abone olun. Bildirimleri açın. Azerbaycan'daki dolu marketi gösterdik size. Yani Azerbaycan'daki marketi görün.
Yani
Arkadaşlar, şimdi de mahalleye doğru gidiyoruz. Bakın, görün şöyle. Azerbaycan.
Ben her şeyi alacağım demeyeceğim. Öyle biliyorum.
Azerbaycanlı olduğum için gururluyum. Bu da arkadaşım.
Ben de sürüyorum. Ben de
Utanıyor videoda. Arkadaşlar, uzaklaşıyor ama ben yakınlaştırıp gösterebilirim size Ömer'i. Yani ne kadar uzaklaşsa da uzaklaşsın, yakınlaştırıp Ömer'i yakından görebilirsiniz. Şu an yakınlaştırıyorum. Neyse. Bakın, size en yakından göstereyim. Derya, tut onu. Bir dakika. Şöyle kamerayı yakınlaştırayım. Gerek. Aha, bakın. Bu. Buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olun. Bay bay. Azerbaycan'ın gösteri günleri. Evimize çattık. Evimize geldik. Bu da arkadaşlar, size haber vermedim fakat bu gördüğünüz kedi benim, adı Tom ve 16, bir dakika, 16 Haziran'dan beri var. 16 Haziran'dan bu kedi var. Yani Azerbaycanca Haziran iyun demek.
Evet. Evet.
Evet, yiyoruz, tadım puanı.
10'dan puan vereceğiz.
Çok güzel, onda 9 bu nokta buçuk. Ne 10.0 tam onda.
Sen kaç veriyorsun buna?
9,5. Sen kaç veriyorsun?
Bir dakika. Sen kaç veriyorsun?
Ben 9,5 6 veriyorum.
Ha,
Sen kaç veriyorsun sen? Sen kaç veriyorsun?
Ben ise onda 5. Çünkü o kadar da sevmem.
Neyse bir. Güzel ama.
Evet, bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Abuş olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. Abone olun.
Evet.